Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklanbaç oynuyoruz.
Kimin ebe olduğunu biz karar verdik.
Beraber
İlk ablam saklanacak. Ben de ilk.
Ebe olacak.
Sonra ondan sonra da ben saklanacağım. Şimdi başlayalım. Ben gideyim şimdi, sen de.
Sen mutfağa gidiyorsun. Mutfağa balkonda sayıyorsun.
Arkadaşlar ben az önce unutmuştum. Şunu çekelim.
Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben gideceğim. Annemin odasına geldim. Annemin odasına şükür kimse girmiyor. Ve burası boş. Ada şimdi gelir, o yüzden hazır bir şekilde. Bulamadım. Var ama hemen bulur. Sürekli saklanmayı yeni yerlere gitmek istiyorum. Şu an buradayım. Burayı hiç bilemez diye bir düşünüyorum. Çok kötü. Çok zor bir şekilde duruyorum. Sıkıştım hatta.
Buldum.
Ya arkadaşlar hemen hemen buluyor ya, ama hemen buluyor. Bu ne ya? Görüyor musun? Gerçekten arkadaşlar görüyor demek ki beni. Çok tuhaf, hemen buluyor. Bir de onun sürekli girdiği bir yer değil orası ama neyse, sıra o ben ebeyim. Al şimdi ben.
Buldum. Arkadaşlar burada. Gidiyorum şimdi. Evet. Ama
Yine buldum tabii ki de arkadaşlar. Son turlar. Şimdi arkadaşlar ben de saklanıyorum ve bitiyor.
Bence biraz zor yerlere saklan. Ben seni çok buluyorum çünkü.
Hadi o zaman gidelim.
Zor yerlere saklan.
Ben nereye saklanacağım? Direkt girişe saklanacağım. Saklanacağım. Ne yapacağım çok iyi biliyorum. Gideceğim yeri biliyorum çünkü. Dur kardeşim. Arkadaşlar <laughs> ben bunu bilerek girdim oraya. Çünkü oraya çabuk bulamazdım. Çünkü o direkt Doruk'un odasına girdiği için ben de direkt oraya saklandım ki oraya girdim ben koşayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı görüşürüz.
Görüşürüz.